Evet gençler, A G S denemelerimizin ikincisine başlıyoruz. Instagram'da bu denemeyi paylaştık. Videoları için de YouTube kanalımızdan yararlanabilirsiniz. Birinci denemede söylediğimi tekrar söyleyeyim. Coğrafyada soru sayısı sekize düştüğü için bir denemede tüm konulardan soru olması mümkün değil. Onun için bu deneme setini bitirmek gerekiyor. Mümkün olduğunca her denemede farklı konulardan soru hazırlamaya çalıştım. İlk sorumuz şöyle. Aşağıda coğrafi koordinatları verilen alanlardan hangisi Türkiye sınırları içerisinde yer almaktadır? Bu tarz sorularda öncelikle Türkiye'nin koordinatlarını bilmek lazım. Daha sonra enlem dereceleri yukarı doğru büyüyorsa kesinlikle kuzey yarımküre, enlem dereceleri aşağı doğru büyüyorsa kesinlikle güney yarımküre, boylam dereceleri sağa doğru büyüyorsa kesinlikle doğu yarımküre, boylam dereceleri sola doğru büyüyorsa kesinlikle batı yarımküre. Bu durumda A koordinatı dünyanın kuzeydoğusunda, yani ekvatorun kuzeyinde başlangıç meridyeninin doğusunda. D koordinatı dünyanın güneybatısında, yani ekvatorun güneyinde başlangıç meridyeninin batısında. Bu durumda D seçeneğinin Türkiye'de olma ihtimali yok. Diğerlerine bakalım. otuz altı, otuz altı, kırk bir yani kuzey yarımküre, yüz kırk dokuz, yüz elli dört, yüz kırk dokuz, yüz elli dört yani batıya doğru büyümüş. Batı yarımküre kuzeybatı gitti bakın. altmış yetmiş güney yarımküre, yüz kırk yüz kırk beş batı yarımküre, güneybatı bakın gitti yine. seksen üç seksen sekiz güney yarımküre, yirmi altı otuz bir doğu yarımküre, güney doğusunda dünyanın gitti. Cevabımız bu durumda A seçeneği olur. Ben sizin için bakın şöyle görsel de hazırladım. Evet, A koordinatına bakıyoruz. Ne demiştik? otuz yedi kırk bir yukarı doğru büyümüş. Yani Türkiye otuz altı kırk iki kuzey enlemler arasında olduğu için otuz yedi kuzey, kırk bir kuzey, otuz altı kırk iki arasında tamam. Türkiye yirmi altı kırk beş doğu boylamları arasında olduğu için yirmi yedi otuz üç doğu boylamı Türkiye'de olur. Dolayısıyla cevabımız A seçeneği olur. B koordinatı, C koordinatı, D koordinatı ve E koordinatını görüyoruz. Cevabımız da A seçeneği olur. Özellikle yer şekilleri çok geniş ünite olduğu için ondan fazla konu var. Her denemede farklı konulardan soru hazırlamaya çalıştım. Birinci denemede jeolojik zamanlardan soru sormuştum. Bu denemede iç kuvvetlerden soru hazırladım. Soru şöyle. Yukarıdakilerin hangilerinin oluşumunda orojenik hareketler etkilidir? Yazılıkaya platosunun oluşumu, Yıldız Dağları'nın oluşumu, Cennet Cehennem obruklarının oluşumu. Yazılıkaya platosu, platolar epirojenez ile oluşur. Yıldız Dağları dağ dediği için orojenez bunu alacağız. Cennet cehennem obrukları, obruklar iç kuvvetle ilgili değil dış kuvvetlerden suların karstik kayaçları aşındırması ile oluşur. Dolayısıyla bakın bu da yanlış. Cevabımız bu durumda yalnız iki yani B seçeneği olur.
Üçüncü soru iklim ünitesi ile ilgili. İklim ünitesi de yine geniş bir ünite. Birinci denemede sıcaklıktan soru hazırlamıştım. Bu denemede basınçtan soru hazırladım. Soru şöyle. Özellikleri verilen basınç merkezi aşağıdakilerden hangisidir? Kuzeybatıdan gelen dinamik kökenli basınçtır. Yıl boyunca etkilidir. Alçak basınçlı bir hava sistemidir. Yükselici hava hareketleri hakimdir. Bu nedenle bulutlanma ve yağış oranı yüksektir. Özellikle kış aylarında kuvvetlidir. Türkiye'yi etkileyen basınç merkezlerine bakalım. İzlanda dinamik alçak basıncı İzlanda adası üzerinde altmışıncı enlemlerde oluşur ve Türkiye'yi kış mevsiminde etkiler, yağışlı geçmesini sağlar kış mevsiminin. Dinamik olduğu için yıl boyunca etkili, cevabımız da İzlanda olacak. Sibirya termik yüksek basıncı mevsimlik, yani termik olanlar mevsimlik oluyor. Kış mevsiminde havanın soğuk olmasına vesile oluyor. Basra termik alçak basıncı yazın etkili. Yine termik bakın, demek ki mevsimlik. Yazın hava sıcaklığının çok yüksek olmasına yol açar. Azor dinamik yüksek basıncı İspanya'nın Azor adalarında oluşur. Yani şu iki basınç merkezi Atlas Okyanusu'nda. Yaz mevsiminde daha etkili ama kışın da görülür. Dinamik olduğu için yıl boyunca etkili. Yazın sıcak, kışın soğuk hava getirir bu basınç merkezi. Aleut ve Hawaii ise Büyük Okyanus'ta, bizimle hiç alakası yok. Cevabımız E seçeneği olmuştu. Nüfus ünitesinde üç büyük konu var. Türkiye nüfus özellikleri, yerleşme ve göç şeklinde. Bir önceki denemede Türkiye'nin nüfus artış hızı grafiğinden soru hazırlamıştım. Bu soru ise daha çok yerleşme ve göç odaklı oldu. Soru şöyle. Buna göre yukarıda kaç numarayla gösterilen yerin nüfus özelliği yoktur? Aşağıda haritada numaralarla gösterilmiş beş yöre ve bu yörelerden dördüne ait nüfus özellikleri verilmiştir. Sanayi, ticaret ve ulaşım imkanlarının fazlalığı yoğun göç almasına neden olmaktadır. İstanbul olabilir, yoksa İzmir olur. Bir numara tamam. Madenciliğe bağlı olarak nüfus yoğunluğu fazladır. Neresi? Zonguldak, yani dört numara gitti. Yağış yetersizliği sebebiyle nüfus azdır. Tuz Gölü civarı üç numara gitti. İklim koşulları olumsuz. Arazinin engebeli ve dağlık olmasına bağlı olarak dışarıya göç yaşanmaktadır. beş numara gitti. Peki hocam iki numaralı Teke yöresinin özelliğini, iklim şartları olumlu olmasına rağmen Akdeniz iklimi çünkü, yer şekilleri olumsuz olduğu için Teke yöresinde nüfus az. Hatta bakın ben size şöyle göstereyim haritayı. Kırmızı ile gösterdiğim yerler Türkiye'de yoğun nüfuslu yerler. Özellikle Doğu Karadeniz kıyıları yoğun nüfuslu, bakın dikkat ederseniz. Normalde Karadeniz nüfusu fazla olan bir bölge değil. Ama kıyılar hariç neredeyse yerleşilecek alan yok. Onun için kıyılarda nüfus daha fazla. dört ve beş numaralı Teke ve Taşeli platoları iklim uygun fakat yer şekilleri uygun değil. Bunu özellikle vurguluyoruz. Aynı zamanda karstik arazi yüzey sularının aşağılara sızmasına yol açıyor. Bu da bir diğer dezavantaj.
Bir numaralı yer Yıldız Dağları, yine Türkiye'de nüfusun az olduğu yerlerden. Önemli ulaşım yollarına sapa kalması, arazinin dağlık olması, nüfusun az olmasının sebepleri. Ama iklimle ilgili sorun yok, dikkat. Çanakkale için de aynı durum geçerli, Menteşe Dağları için de aynı durum geçerli. Yani deniz kıyısında olan yerlerde nüfus az ise ülkemizde bunun sebebi kesinlikle iklim değildir, dikkat. Hakkari yöresinde nüfusun az olmasında hem iklim şartlarının olumsuzluğu etkili hem de yer şekillerinin dağlık engebeli olması etkili. Cevabımız B seçeneği olmuştu. Soru beş. Buna göre Türkiye'de aşağıdaki ürün çiftlerinden hangisi aynı iklim bölgesinde yetişme alanı bulamaz? Tarım ürünlerinin sıcaklık ve yağış istekleri birbirinden farklı olabilmektedir. Tarım ürünleri ile ilgili de biz üç N kuralını uygulayacağız. Yetişme şartları neler? En çok yetiştiği yerler nereleri ve nerelerde yetişmez? Her bir tarım ürününün az çok yetişme şartlarını bilirsek bu soruyu ve benzer soruları çok rahatlıkla yaparız. Ben sizin için haritalar hazırladım. Bakalım hemen muz nerede yetişiyor? Akdeniz kıyılarında. Çünkü kış ılıklığı ister, aynı zamanda yaz kuraklığı ister. Fındık kış ılıklığı ister fakat aynı zamanda yaz serini ister. Bu ikisinin aynı bölgede olma ihtimali yok. Ama bakın kivi ile çay aynı bölgede yetişebilir. Yeşil mercimek ve buğday aynı bölgede yetişebilir. Tütün ve pamuğun aynı bölgede yetiştiği mesela yerler var. Güneydoğu'dur, Ege'dir mesela. Üzümle elma zaten ülkemizin hemen hemen her yerinde yetişir. Üzüm eksi kırk artı kırk derece sıcaklığa dayandığı için Türkiye'de yetişme alanı en geniş olan meyvedir. Elma da yine üzüme çok benziyor. Yine yetişme alanı geniş. Tütün üretimi devlet kontrolünde, kurak toprakları sever. Yetişme döneminde tabandan sulama ister ama olgunlaşma döneminde kuraklık gerekir. Pamuk yine yetişme döneminde tabandan sulama ister ve olgunlaşma döneminde kesinlikle kuraklık olması lazım. Bir de uzun yaz süresi gerekiyor. Buğday yetişme döneminde yağış, olgunlaşma döneminde kuraklık ister. Bu durumda her mevsim yağışlı olan Doğu Karadeniz'de bizim buğday yetiştirmemiz zor. Doğu Anadolu'nun yüksek yerleri de yazın yağışlı olduğu için yine buğday yetiştirmemiz zor. Cevabımız da A seçeneği olmuştu. Bu yerler ile üretimi yapılan maden türleri eşleştirildiğinde aşağıdakilerden hangisi dışarıda kalır? Maden, Emet, Divriği, Dalaman. Yukarıda gelişiminde madencilik faaliyetlerinin önemli rol oynadığı bazı yerler verilmiştir. Madenlerde üç N kuralını uygulayacağız. Çıkarıldığı yerler nereler? Nerelerde işlenir ve fabrika neden orada? Ve bu madenden biz neler yaparız? Hemen uygulayalım bakalım. Bor, Eskişehir, Kütahya, Balıkesir, Bursa. Eskişehir, Kırka, Kütahya, Emet, Balıkesir Sındırgı ve Susurluk, Bursa Mustafa Kemal Paşa. Hocam işlendiği yerler Eskişehir Kırka neden? Ham madde var. Balıkesir Bandırma neden? E çünkü liman kenti orası, yani ulaşım imkanı iyi. Bakır, Kastamonu Küre, Artvin Murgul, Elazığ Maden en çok çıkarıldığı yerler. Elazığ'da fabrika var çünkü ham madde yakınlık söz konusu. Artvin Murgul'da yine fabrika var, ham madde, ham madde yakınlık ve Samsun'da fabrika var. Ham madde yok fakat ulaşım avantajı iyi. Ne işe yarar? İletkenliği iyi olduğu için elektrik elektronik sanayinde kullanılır. Krom, Elazığ'a gülemem, Muğla'ya dalamam diyoruz. Elazığ Guleman, Muğla Dalaman. Guleman'ın yeni ismi Alacakaya. Hani sorularda gelebilir ki Ö S Y M kullandı bu tabiri. İşlendiği yerler Elazığ ham madde var. Antalya ulaşım avantajı iyi olduğu için fabrika var. Demirin çeliğe dönüştürülmesinde kullanılır. Metallerin paslanmasını önler. Savunma sanayinde kullanılır. Onun için İkinci Dünya Savaşı yıllarında Avrupa ülkeleri Türkiye'den krom satın aldılar. Çünkü Türkiye krom bakımından zengin, bor madeni bakımından da çok zenginiz biz. Boksit, Konya Seydişehir, Antalya Akseki, Muğla Milas en çok çıkarıldığı yerler. İşlendiği yer sadece Konya Seydişehir'de fabrikamız var. Uçak yapımında kullanılıyor, ambalaj yapımında da kullanılıyor. Yani yağ tenekeleri, kola kutuları, araba jantları gibi otomobil sektöründe de kullanılıyor boksit madeni. Boksit madeni Ö S Y M seçeneklerde çok kullandı ama soru olarak sormadı. Onun için sor artık şu boksiti diyoruz. Boksit madeni benim en çok beklediğim soru. Madenlerle ilgili soru gelirse cevabımız da D seçeneği olur. Demir, Sivas, Divri, Malatya, Hasan Çelebi, Hekimhan en çok çıkarıldığı yerler. İşlendiği yerler Sivas ham maddeden dolayı, İskenderun ve İzmir ulaşım avantajından dolayı fabrika olan yerler. Zonguldak, Ereğli ve Karabük enerji kaynağına yakınlıktan dolayı fabrika olan yerler ve Kırıkkale Silah Fabrikası güvenlik gerekçesiyle fabrika olan yer. İnşaat sektörünün olmazsa olmazı, cevabımız da D seçeneği olur. Aşağıda verilen illerimizden hangisiyle ilgili özellik yoktur? Kartalkaya Kayak Merkezi'nin Bolu'da olduğunu bilirsin. Kibira Antik Kenti Burdur'da, Zeugma Mozaik Müzesi Gaziantep'te, Aizanoi Antik Kenti Kütahya'da, Hatay ile ilgili bilgi verilmemiş. Cevabımız da C seçeneği olur. Soru sekiz. Aşağıda doğal afet ve daha çok etkili olduğu il eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır? Heyelan Trabzon çevresi, orman yangını Hatay çevresi, rüzgar erozyonu Kırşehir çevresi, sel Bartın çevresi, deprem Karaman çevresi. Heyelanlar Karadeniz'de oldukça fazla, doğru. Orman yangını ülkemizin güneyinde Akdeniz ikliminin olduğu yerlerde daha fazla, doğru.
Rüzgar erozyonu bitki örtüsünün zayıf olduğu iç kesimlerde etkili. Kırşehir iç bölgelerde olur. Sel Bartın'da fazla olur çünkü Karadeniz bölgesi. Fakat depremler Karaman'da fazla olmaz. Çünkü depremlerin en fazla olduğu yerler Kuzey Anadolu fay hattı, Doğu Anadolu fay hattı ve Batı Anadolu fay hattı. Bu durumda Karaman Türkiye'de deprem riski en az olan yerlerden, cevabımız da E seçeneği olur. Böylece ikinci denememizi tamamladık. Beğenmeyi, kaydetmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Üçüncü denemede görüşmek üzere. Her hafta bu şekilde bir deneme paylaşacağız.